Ne yapıyorsun? Dur! Dur dur! Babacım bırak babacım. Babacım.
Yani olayın karşı tarafı zaten bizim daha önce husumetli olduğumuz bir komşumuz ama çok basit bir nedenden dolayı, yani kişisel bir tartışma olayı yoktu. Banklardan dolayı, bahçede bulunan banklar bizim yatak odasının önünde durduğu için bu konudan, sesten, gürültüden rahatsız olduğumuzu dile getirdikten sonra bahçe kullanımını devam ettirmek istediler. Hani bu sebepten, çok basit bir nedenden husumetlerimiz devam ediyordu, husumetimiz. Yani olay günü eşim ve iki çocuğumla birlikte hafta sonu gezmesi için dışarı çıktık. Yanımızda üst komşumuz da vardı. Aynı binadan üst komşumuz. Onun da çocuğu yanındaydı. 3 yaşında çocuğu, eşi ve kendisiyle birlikte. Hep birlikte dışarı çıktık. Dışarıda bahçenin kapısından çıktığımızda karşı taraftan Ayhan Aygın, olay başlatan kişi, onunla eşim karşılaştı. Hani olay anını çok hatırlayamıyorum. Zaten o beynimden bir süresi silindi şoktan, yaşadığım travmadan dolayı. Ayhan Aygın orada küfürle eşime bir hitapta bulundu. Yani ağza alınmayacak bir bayanın yanında hiçbir zaman edilmeyecek bir küfürle olayı başlattı. Sonrasında kendi şahsi aracının bagajında olan baltayla eşime doğru koşarak yöneldi. Yanımızda bulan üst komşumuz zaten hani sürekli eşime bu konulardan iftira atıldığı için hemen yani alacele bir kayıt alabilmiş kendimizi aklamak için sürekli eşimin üstüne, çünkü bu sebeplerden dolayı geliyorlardı, iftira atıyorlardı kamu personeli eşim. Onun da işini etkileyecek konularda iftiralar atıyorlardı bu konu üzerinde. Böyle sonra eşime saldırdı. Çevremizde yeni yapılan inşaatlarda çalışan işçiler, inşaatın sahipleri, onlarla birlikte ben güç bela araya girerek bayan halimle onları ayırmaya çalıştım. Ama adam ısrarla baltayı bırakmayıp öldürmekle sürekli tehdit etti. Ve bu yaşananların hepsi 3 yaşında ve 9 yaşında iki tane çocuğumun gözü önünde yaşandı. Şu an gördüğünüz gibi benim sesim zaten artık onları ayırmaktan, bağırmaktan, ağlamaktan kısılmış durumda. Psikolojik olarak zaten ailecek çocuk ve eşim de dahil, hep çocuklarım ve eşim de dahil hepimiz tamamen bitik durumdayız. Yani hiçbir şekilde birbirimizle bile iletişim kurmakta zorlanır olduk. Yani bu kişinin sonrasında biz serbest kaldığını öğrendik. Bir gece gözaltından sonra o bizi tamamen yıktı zaten. Hani balta bildiğimiz böyle bıçak küçük bir şey de değil. Yani bir kere denk getirse öldürebileceği bir aletle eşime saldırıyor. Ve bunu çevremizdeki bütün kişiler şahit gördü. İnşaattakiler hepsi. Ona rağmen kanıtlarımız, videolarımız olmasına rağmen serbest bırakılması bizi iyice etkiledi. Daha çok yıprattı. Hani biz sesimizin duyulmasını istiyoruz. Bunun için ne gerekiyorsa onun yapılmasını istiyoruz. Bu kişinin dışarıda bir kere bu kadar serbest gezmesi beni güvenlik açısından da çok tedirgin ediyor. Tekrar yapmayacağını nereden bilebilirim?
Ya yani eşimi bir yerde tek başına sıkıştırmayacağını nereden bilebilirim ya da çocuklarıma. Bu kişi eşime baltayla öldürmek için saldırdı. Ve bunu yaşayan iki tane çocuğum 3 yaşında ve 9 yaşında, onlar da benimle birlikte tedirgin ve ben artık eşime, çocuğuma ve bana daha da zarar gelecek psikolojisiyle yaşar oldum. Yolda tek başıma yürüyemez hale geldim ve bu sebepten yeni ev arayışına başladık. Daha da problem yaşamamak için, bunları tekrar tekrar yaşamamak, daha büyüklerini yaşamamak için. Evimiz kendi evimiz. Tapulu kendi üzerimize bir kendimize ait bir evimiz ve biz şu an kendimize ait evimizden çıkmak zorunda kaldık. Yeni bir ev arayışındayız ve bu evde biz kiracı olarak oturacağız. Eşim olaydan sonra hastaneye yöneldi. Tedavisi için ambulansla hastaneye götürdük. Ayak bileğinde 6, 5 ya da 6 emin değilim, dikişleri var. Diz kapağı düşmeye ve sürtünmeye bağlı çok büyük bir deri, dış derinin kaybında var, kaybı yaşandı. Baltanın tersiyle vurulan birkaç yerde de künt travma yaraları var ve bundan dolayı evde yürüyemiyor. Kendi şahsi ihtiyaçlarını bile destekle giderir oldu. İşine gidemiyor zaten haliyle, raporlu.